Büfe, market ve benzeri alışveriş yerlerinde kartla ödeme yapan tüketiciden komisyon alınması yasak. Ancak bazı işletmeler hala fişe fazladan tutar ekliyor. Vatandaşlar mağdur, uygulamaysa yasalara aykırı.
Alışveriş yapan kendi müşterilerini yansıtmaları yasal değil. Çünkü neden? Bununla ilgili zaten banka her müşteriden bu komisyonu alıyor. Buna gerek yok. Aslında onların bütün müşterilerden aldığı ücretler KDV dahil ücretler. Yani artı bir KDV uygulamaları gerekmiyor. Onu söyleyeyim en baştan. Dolayısıyla bu bankaların aldığı komisyonları da yansıtmaları doğru değil.
Zaten bankadaki ekstraları ilgili işletmelerin BDDK düzenleme, inceleme yaptığı zaman almış olduğu komisyonu zaten görecek. Bunun için ikinci bir şikayete gerek yok ki. BDDK'nın kendi sistemsel olarak onun yazılımında, kullanımında o paranın fazladan alındığını normalde tespit etmesi gerekiyor BDDK'nın.
Vergi toplamak amaçlı benim düşüncem. Komisyonlar üzerine ekleniyor bankaların. Bu yasak. Bunu bankalardan ilk önce silmeye çalışsınlar lütfen. Halkın üzerine yüklemesinler.
5464 sayılı Banka Kartları ve Kredi Kartları Kanunu'nun 17. maddesi bu konuda açık. İşyerleri kartla yapılan ödemelerde hiçbir şekilde komisyon ya da ilave ücret talep edemez. Yasağa rağmen uygulamanın sürmesi dikkat çekiyor.
Ama yapacağımız bir şey yok. Nasıl olacak? Kartları kullanmak zorundayız.
Artı diyor komisyon var diyor. Şimdi kaç para bunun fiyatı adamı? 50 lira diyor. Artı diyor adam 2 lira 3 lira diyor komisyon alıyoruz diyor. Böyle bir şey olmaz ki. Alıyorlar, biz de sesimizi çıkarmıyoruz. E şimdi kimi kime şikayet edeceksin?
Kurala uymayan işletmeler 1000 güne kadar adli para cezası ile karşılaşabiliyor, POS sözleşmeleri feshedilebiliyor. Tüketicilerse fazla ödedikleri tutarı tüketici hakem heyetine başvurarak geri alabiliyor.
Ben yasak olduğunu bilmiyordum. Ama tabii yasal olmadığını düşünüyordum. Ben taksilerle karşılaştım daha çok kartla ödeyeceğim zaman vergi ayrıca kestiklerini söylediler.